Matematik dersine farklı ve daha eğlenceli bir pencereden bakmaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde doğru yerdesiniz. Sevimli matematiğe hoş geldiniz.
Evet. Konu nedir?
Konumuz cebirsel ifadeler ile toplama ve çıkarma. Bu müthiş konuya geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone olmayanlar varsa hemencecik aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirler. Bildirimleri açarsanız da tüm videolarımızdan, tüm canlı derslerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımızı beğenip yorum atarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve hiç vakit kaybetmeden derse geçmek istiyorum canlar. Ama öyle sıradan bir geçiş olmasın. Uçarak geçelim, ne dersiniz? Haydi uçmaya.
Uçabiliyorum. Uçacaksın, uçacaksın havalara.
Evet çocuklar, cebirsel ifadeler ile toplama ve çıkarma yapmayı öğrenmeden önce cebirsel ifadeleri kısaca hatırlayalım istiyorum. Hemen hatırlayalım günlük hayattan örneklerle. Burada kaç tane üzüm olduğunu sorsam size kaç tane dersiniz? Biliyor musunuz tam sayısını? Hayır, bilmiyorsunuz. O zaman belli değişkenler atarsınız. Mesela x tane dersiniz. Kaç tane olduğu belli değil. Y tane, Z tane, işte A tane, B tane, C tane ya da K, L, M tane. Bunlar en çok kullanılanlar. Bunları o yüzden yazdım. Mesela bizim üzümlerimizin sayısı x tane olsun. X tane diyelim. Kaç tane olduğunu bilmediğimiz için. Ama bunları üşenmediniz, saydınız tek tek ve dediniz ki hmm, burada altmış beş tane var. O zaman x nedir? altmış beştir. Sonra buradaki haplara bakalım. Kaç tane olduğunu biliyor musunuz? Şu anda bilmiyorsunuz. Y tane diyelim. Sonra çıkarttınız ve saydınız. Kaç tane olduğunu buldunuz. İşte seksen tane. Y neye eşitmiş? seksene eşitmiş. Devam edelim. Burada mısır piramitlerimiz var. Bir de mısır patlağımız var. Mısır piramitlerindeki tuğla sayısını biliyor musunuz? Şu anda görebiliyor musunuz? Hayır. O zaman diyelim ki A tane olsun. Ya da buradaki kovanın içerisindeki mısır patlaklarının sayısını biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorsunuz. Ne olsun? K tane olsun. Bunlar bizim nelerimiz? Değişkenlerimiz. Evet, şimdi özelliklerimize geçelim. Hemen okumuzu fırlattık ve ilk özelliğimiz geldi. En az bir değişken ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifadeler denir. Harika. Değişken neydi? Biraz önce öğrendik. İşte X, Y, Z gibi, A, B, C gibi harfler veriyorduk. Değişkenlerimiz bunlardı. Sonra bir tane de işlem. İşlem nedir? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, bu tarz bir işlem içeren ifadelere ne diyeceğiz? Cebirsel ifadeler. Mesela iki x.
Bir cebirsel ifadedir. Neden? Bu iki x aslında iki çarpı x'tir. Bir işlem içeriyor. Bir de değişkeni var x. E, cebirsel ifade o zaman. Ya da x artı üç bir cebirsel ifadedir. Hem değişkenim var x hem de bir işlem içeriyor. Toplama işlemi var. Güzel, devam edelim. Cebirsel ifadelerde sayıları temsil etmek üzere kullanılan harflere değişken denir. Bunu zaten öğrenmiştik not olsun diye. İşte bizim değişkenlerimiz, daha fazlası da olabilir. Bütün harflere değişken diyebiliriz. Cebirsel ifadenin değişken içermeyen terimine sabit terim denir. Harika, hemen bir cebirsel ifade yazalım. X artı beş. Bu bir cebirsel ifadedir. Bize ne diyor? Değişken içermeyen terimi. Değişken x'ti, değişken içermeyen beş. O zaman beş bir sabit terim mi? Evet. Sabit terim. Devam edelim. Bir tane daha yazalım. Mesela iki y eksi üç. iki y eksi üçün sabit terimi nedir? Eksi üçtür. Burası e, ne içermiyor? Bir değişken içermiyor. O zaman sabit terim eksi üçtür. Devam edelim. Evet, cebirsel ifadelerde toplama veya çıkarma işlemiyle ayrılan her bir bölüme terim denir. Hemen bakalım. X artı beşe baktık. Zaten beşin sabit terim olduğunu biliyoruz. Sabit. Nedir sabit? Diğeri gibi değişken değil. X farklı farklı değerler alabilir. beş de olabilir, on da olabilir, yirmi de olabilir. Ama beş, beştir. <laughs> Değişmez. O yüzden sabittir zaten. Sabit terimdir. Her neyse, buradaki toplama ve çıkarma işlemiyle ayırdığımız her bir bölüme ne diyeceğiz? Terim. Bakın bu bir terim, bu da bir terim. O zaman kaç tane terimi var? İki tane terimi var buranın. Devam edelim. Evet, sıradaki örneğimiz gelsin. Değişkenin başındaki çarpım olarak yazılan sayıya katsayı denir. Biraz önce ne demiştik? iki x. Çarpım olarak yazılır demiştik. O zaman iki nedir? Katsayı. Ya da devam edelim. üç x eksi yedi. Değişkenimizin başındaki şu üç nedir? Katsayıdır. Evet, devam ediyoruz. Değişkenin bir sayıyla çarpımı ifade edilirken işlem sembolü kullanılmayabilir. Yani şunu diyor. iki çarpı x de aynıdır. iki x de aynı şeylerdir. Zaten biraz önce de öğrenmiştik. Bunları not olarak yazalım tekrardan. Evet, örneğimizi de vermiş. üç çarpı y de aynı şeydir. üç y de aynı şeydir. Devam edelim. Örneğimize devam ediyoruz. Sevil'in tokalarının on dört tane fazlası demiş. Çocuklar, burada Sevil'in tokalarının sayısını biliyor musunuz? Hayır. Kaç tane olduğu belli mi? Hayır. Ne diyelim biz buna? En çok kullandığımız x tanedir diyelim. X tanenin on dört tane de fazlasını istiyoruz. O zaman artı on dört. X artı on dört. Bu şekilde ifade ederiz. Devam edelim. Burayı devirdik attık ve diyor ki bize bir markette çalışan Mehmet bir rafa on iki adet süt yerleştirmiştir. Buna göre kolilerde kalan süt sayısını cebirsel ifade olarak Cebirsel olarak ifade ediniz. Evet, söyleyin bakalım kaç tane süt vardır?
Kaç tanedir?
Oo, çok kalabalıktır. Otuz kırk tane kadar vardır.
Hocam otuz kırk diyor.
Olur mu efendim, ben söyledim yüz yüz elli tanedir diye.
Bazen iki yüze kadar çıktığı görülmüştür.
Evet çocuklar, sütleri bir yerleştirelim bakalım. Kaç tane süt yerleştiriyoruz? on iki tane süt yerleştiriyoruz. Peki on iki tane süt yerleştirmeden önce bu kolilerdeki süt sayımız neydi? Biliyor muyduk? Hayır, bilmiyorduk. X tane olsun mu? Olsun. X tane. Kaç tanesini rafa yerleştirdik? on iki tanesini. Geriye kalanları bulmak için ne yaparız? Geriye kalan kolilerde kalanları bulmak için. E, öncesinde deriz x taneydi. on iki tanesini yerleştirdiğimize göre on iki tanesi o x'ten gitti. X eksi on iki. Bu nedir? Geriye kalan sütlerdir. Yazalım mı hatta? Geriye kalan sütler. Kolilerde kalan süt sayısını bu şekilde ifade edebiliriz. Devam edelim. Ve benzer terim bizim için çok önemli. Çünkü toplama ve çıkarma yaparken benzer terimlerden çok fazla faydalanacağız. Evet, o yüzden dikkat edelim. Bir cebirsel ifadede harfleri ve harflerin kuvvetleri aynı olan terimlere benzer terim denir. Harfleri, harfler dediğimiz değişkenlerimiz. X'ler, Y'ler, Z'ler, A'lar, B'ler, C'ler, bunlar birbiriyle ne olacaklar? Aynı olacaklar. Ve neleri de aynı olacak? Kuvvetleri. Kuvvetler ne demek? Kuvvet. Kuvvet de yazalım şuraya. Üst demek. Mesela x kare ise karşıdaki de x kareli bir şeyler olacak. Direkt x kare olmasına gerek yok. Mesela eksi iki x kare olabilir. Yani başındaki katsayı değişebilir. Ama ne olacak? Hem harfi hem de üstleri aynı olacak. Yani x kare ile x küp ne değildir? Bir benzer terim değildir. Eyvah, yandaki sorunun cevabını da verdik. Neyse, sorularımıza bakalım çocuklar. dört x ile eksi x benzer terimler midir? Bakıyorum. İkisinin de harfleri aynı. Üstleri de aynı. Bunun üssü bir, bunun da üssü bir. O zaman evet, bunlar benzer terimlerdir. Ve biz benzer terimler arasında toplama ve çıkarma yaparız. Devam edelim. X kare ve x küp. Bakıyorum harfleri aynı ama neleri farklı? Üstleri farklı, kuvvetleri farklı. O zaman benzer terim değildirler. üç A ve A. Bakıyorum ikisi de A, A ve üstleri ne? bir, bir. O zaman benzer terimlerdir. Cebirsel ifadeleri kısaca hatırladığımıza göre artık ne yapabiliriz? Toplama ve çıkarma yapmaya geçebiliriz. Haydi bakalım, toplama ve çıkarma yapmaya gidiyoruz.
Evet, bakıyoruz buraya. Bize diyor ki cebirsel ifadelerin en sade halini yazınız. Yani aslında toplama ve çıkarma yapınız demek istiyor. Toplama ve çıkarmayı ne dedik? Benzer terimler arasında yapabiliriz. X ve X benzer mi? Benzer. O zaman X ile X'i ne yapabilirim? Toplayabilirim. Bir tane X'im var. Bir tane daha X'im oldu. Kaç tane X olur? İki tane X'im olur. Bakın sadeleştirdik. En sade haline getirdik. Şimdi buraya bakıyoruz. Eksi üç K, eksi yedi M ve dört M var. Benzer terimleri bulmam lazım. K'nın benzeri var mı? Yok. O zaman eksi üç K'yı buraya direkt yazalım. Ama M'ler benzer bakın. Kuvvetleri de aynı. Kendi harfleri de aynı. O zaman eksi yedi M ve dört M'yi düşünüyorum. Eksi yedi tane M var. Bir de dört tane M var. Çocuklar bunların aslında katsayılarıyla işlem yaparsınız bu saatten sonra. Eksi yedi ve dört ile. Eksi yedi ile dördü topluyorum. Ne bulurum? Eksi yedi ile dördü toplarsam eksi üç değil mi? Eksi üç yanına da neyini? Değişkeni yazacaksınız. Eksi üç M. İşte bunun da sade hali bu. Buraya geldik. Bakıyorum. Eksi beş M ve eksi M var. İkisi de M var. İkisinin değişkeninde de M var. Ve üstleri de aynı. O zaman bunlarla işlem yapabilirim. Eksi beş ve eksi biri. Eğer sadece burada eksi varsa çocuklar bir tanedir bu. Bir tane M'den bahsediyordur. Eksi beş ile eksi biri topluyorum. Eksi altı. Değişken neydi? M. Bu tamam cebimizde. Sonra burada on var. Bir de sekiz var. on ve sekiz zaten ikisi de sayı olduğu için ikisiyle işlem yaparım. on sekiz. Bir de şurada eksi n var. Bununla toplayacağım, çıkartacağım herhangi bir şey yok. O zaman eksi altı m eksi n artı on sekiz diyoruz. Devam edelim. Buraya geldiğimizde bakıyorum. üç x eksi beş y artı xy eksi xy. Hmm. Bir de xy'ler girdi işin içine. Çocuklar x çarpı y, x çarpı y benzer olan bunlar. üç x ve eksi beş y'nin benzeri var mı? Yok. O zaman bunları yazalım. üç x eksi beş y. Bunlarda işlem yapamayacağız. Xy ve eksi iki x y'ye bakıyoruz. X y'den bir tane. Buradan eksi iki tane. bir ile eksi ikiyi topladığınızda ne bulursunuz? Eksi bir. Eksi bir tane ne var? Xy var. Eksi biri yazmasanız da olur. üç x eksi beş y eksi xy diyebiliriz. Devam ediyorum. Yan tarafa geldim. beş a ve a'yı topluyorum. altı a. Eksi bir ve dördü topluyorum. üç. Yani altı a artı üç. Devam edelim. X kare ve iki x kare var. Benzer terimler. İkisini topluyorum. üç x kare. Sonra eksi üç x'e bakıyorum. Benzer herhangi bir terim yok yazıyorum. Eksi altıya bakıyorum. Benzer herhangi bir terim yok yazıyorum. Diğer tarafa geldiğimizde sekiz a eksi sekiz a benzer terimlerdir. sekiz a ile eksi sekiz a ile toplarsam ne olur? Birbirlerini yok ederler. sıfır olur. Gitti. Sonra burada A B var. Burada da A B var. Demek ki bunlarda da işlem yapabilirim. Eksi dördü ve beşi topluyorum. Artı bir. Bir tane ne? A B. Bir tane A B'yi sadece A B olarak da yazabiliriz değil mi? A çarpı B'dir hatta bu. A çarpı B.
Evet, devam ediyoruz. dokuz E eksi on F. Benzer bir terim var mı? Yok. Hepsinin harfi farklı. O zaman bunun en sade hali zaten kendisi. Çünkü benzer herhangi bir terimi yok. Devam edelim. Evet, kağıdımızı buruşturduk, attık ve yine toplama ve çıkarma işlemleriyle devam ediyoruz. Evet çocuklar, burada altı x var, burada da üç x var. Topladım dokuz x. Sonra burada sekiz var, şurada eksi beş var. Topluyorum artı üç. O zaman dokuz x artı üç. Herkes benzer terimiyle toplanıp çıkartılıyor. Bakıyorum buraya. X var, eksi dört x var. X ile eksi dört x'i topluyorum. Aslında gördüğünüz gibi yine tam sayılarda toplama yapıyorum. Çıkartma yapmayı çok da tercih etmiyoruz değil mi? X ile eksi dört x'i topladım. Ne bulurum? X ile dört x'i eksi dört x'i toplarsam eksi üç x yazıyorum. Sonra buraya geliyorum. Eksi yedi ile onu topluyorum. Artı üç. Bunu da buraya yazıyorum. Artı üç olarak. Şimdi çocuklar burada ne var? Bir çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemini içeriye dağıtacağız. Ve burayı ne yapacağız? Toplamaya dönüştüreceğiz yine. Yine her zamanki gibi toplama işlemi yapmaya yönelik. Çünkü bu eksi bu parantezin de eksisidir. Yani dağıtma işlemi yapıyoruz içeriye. Hadi dağıtalım, ondan sonra işlemi yapalım. X eksi üç. Sonra eksi, eksi ile üçü çarpıyorum. Eksi üç. Eksi ile eksi x'i çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımından artı. Artı ne? X. Evet, şimdi işlem yapabilirim. Çocuklar x ile x'i topluyorum. Bakın burada x ile x var. iki x. Eksi üç ile eksi üçü topluyorum. Eksi üç ile eksi üçü topladım. Ne buluyorum? Eksi altı. Onu da şuraya doğru yazalım. iki x eksi altı olarak gösterebiliriz. Şimdi diğerine bakalım. Bakın burada herhangi bir işlem yapmayacağım. iki x kare eksi x. Şu eksiyi içeriye doğru ne yapalım? Dağıtalım. Burası ne olsun? Artı olsun. Artı ile eksi yer değiştiriyor yani yine. Yine tam sayılardaki gibi. Evet, eksiyi dağıtıyorum içeriye. Eksi iki x. Eksi ile artının çarpımından eksi x kare oluyor. Şimdi işlem yapabilirim. iki x kare eksi x kare. Topluyorum. Bir tanecik x kare yapar. Eksi x eksi iki x topluyorum. Eksi üç x yapar. Demek ki x kare eksi üç x olarak gösterebiliriz. Evet, devam edelim. iki x, şu eksiyi dağıtmamız lazım ama. Eksiyi dağıtalım. Ondan sonra işlem yapalım. iki x artı dört artı eksiyi dağıtıyorum içeriye. Eksi x eksi bir. Şimdi işlem yapalım. iki x ile eksi x'i topladınız. X. dört ile eksi biri topluyorsunuz. üç. X'ini topluyorsunuz. X artı üç. Devam ediyoruz. Burası artı olduğu için dağıtmama gerek yok. Zaten artı olsun istiyorum. Evet. X kare ile x kareyi topluyorum çocuklar. iki x kare.
Eksi dört ile eksi on iki topluyorum. Eksi on altı yazıyorum. iki x kare eksi on altı. Devam edelim. Burada eksili bir şey var. Eksiyi ne yapacağız? İçeriye doğru dağıtacağız. Haydi dağıtalım. X kare eksi beş x böyle kalsın. Artı eksi altı x eksi üç x kare. Evet, içeriye dağıttık. Şimdi toplama. X kare ile eksi üç x kareyi topluyorum. X kare ile eksi, yani x kare bir tanedir. bir ile eksi üçü topluyormuşsunuz gibi düşünün. Eksi iki x kare olur. Eksi beş ile de eksi beş x ile de eksi altı x'e topluyorum. Eksi on bir x. Eksi on bir x olarak bunu da buluyoruz. Evet, haydi devam edelim. Burada artık e, iş daha da çığırından çıkmış gördüğünüz gibi. Şu eksiyi buraya dağıtalım, olur mu çocuklar? Burası ne olsun? Artı olsun. Şunların hepsini de yazalım hatta. Eksi iki x eksi yedi artı on eksi x. Buradaki eksiyi dağıttım, artı oldu. Eksi sekiz x eksi bir. Hadi toplayalım. Burada eksi iki x var. Burada eksi x var. Hatta şöyle de toplayabilirsiniz. Eksi iki x, eksi x, eksi sekiz. Bunların hepsini, pardon, eksi sekiz x. Bunların hepsini, yani x'leri, benzer terimleri bir yerde. Diğer sayıları da bir yerde toplayabiliriz. Eksi yedi artı on eksi bir. Hadi toplayalım. Eksi iki x ile eksi x'e topluyorum. Eksi üç x, eksi sekiz x daha ekliyorum. Eksi on bir x, eksi on bir x. Artı eksi yedi ile onu topladım. üç artı üç. Eksi biri çıkarttım. Yani bir çıkartıyorum. Ne kalır geriye? iki. Artı iki. Eksi on bir x artı iki. Örneklerimizle devam edelim. Durmuyoruz. Bambaşka örneklerimiz var. Gördüğünüz gibi. Biraz önce artık toplama çıkarma yapmayı öğrendik. Ve şimdi neye bakacağız? Bakalım bize nasıl sorular geliyor. Buna bakacağız. Aşağıda verilen, pardon yukarıda verilen A B C D dikdörtgenin çevresinin santimetre cinsinden değerini verilen, veren cebirsel ifade nedir? Çocuklar, dikdörtgenin özelliklerine bakalım. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Yani burası iki x artı üç ise burası da iki x artı üçtür. Ya da burası x artı bir ise karşı taraftaki de x artı birdir. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Ve eğer bize çevre soruyorsa bunların hepsini topla diyordur. Yani iki x artı üçü, iki x artı üçü, bir tane daha var çünkü, x artı biri ve x diğer, şöyle yapalım, bunu toplama yapacaktık. Ha. Diğer, diğer, diğer x artı biri topla demektir. Bazen böyle çok konuşunca dil sürçmeleri oluyor çocuklar, özür diliyorum. <laughs> Şimdi toplayalım. Benzer terimleri isterseniz bir araya toplayabiliriz biraz önceki gibi. Yani iki x'lere bir tane daha iki x var. Bir tane x var şurada. Bir tane daha x var. Bunları aldık.
Artı diğer benzer terimleri üç var, artı üç var, artı bir var, bir tane daha artı bir var. Bunları da ayrıca toplarız. iki x ile iki x'i topladım dört x. Bir tane daha x ekledim beş x. Bir tane daha x ekliyorum altı x. Artı sayılarımızı topluyorum. üç ile üçü topladım altı. Bir daha ekledim yedi. Bir daha ekledim sekiz. altı x artı sekiz. İşte D seçeneğini buluyoruz. Bu da bizim neyimiz? Çevremiz oluyor. Hadi devam edelim. Evet, yukarıda verilen işlemin en sade hali üç x artı dokuz olduğuna göre üçgen ve kare yerine yazılması gereken sayıların toplamı nedir? Burası neymiş çocuklar? üç x artı dokuzmuş. Biz ne yapıyorduk? Benzer terimleri topluyorduk. Bakın x var, x var. Bu bir benzer terimdir. O zaman on x artı kareli bir x artı diğer ikisine bakalım. Diğer ikisi sayılar. Üçgen eksi altı. Bakın bunu işaretiyle alırsınız. Sakın ha kendisini almayın. Evet. Bu neye eşit? üç x artı dokuza. Bakın çocuklar, benzer terimler benzer terimlere dönüşecekler. O zaman şuradaki on x artı kareli x'i topladığımda üç x'e mi dönüşecek? Evet. Bunları toplayalım. onla karedir değil mi? onla karenin toplamı neye dönüşecek? Buradaki başındaki katsayı yani üçe, üçe dönüşmek zorunda. onla neyi toplarsam üç yapar? Düşünün. Eksi yediyi değil mi? onla eksi yediyi toplarsak eğer üç yapar. O zaman kare nedir? Kare üçtür. Pardon, kare eksi yedidir. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Sonra buraya bakıyorum. Üçgen ve eksi altının toplamı da dokuzu verecek. Yani üçgen eksi altı eşittir dokuz. Peki üçgenden altı çıkmış, dokuz kalmış. Üçgen nedir? on beştir değil mi? on beşten altı çıkarsa dokuz kalır. O zaman üçgenimizi de bulduk. Üçgende on beş. Ve bize ne diyor? Üçgen ve kare yerine yazılması gereken sayıların toplamı. Üçgen neydi? on beşti. Kare neydi? Eksi yedi idi. İkisini toplayacağız. on beş ve eksi yediyi topladınız. Kaç bulursunuz? sekiz değil mi? Artı sekiz bulunur. Yani cevap A seçeneği olur. Evet çocuklar, cebir karoları ile de biz e, cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemini gösterebiliyoruz. Bu şekilde de sorular gelebiliyor bize. Şimdi onlarla alakalı birkaç tane örnek bakalım. Ondan sonra da dersimizi bitirelim. Evet, sorumuza bakalım. Yukarıda verilen cebir karoları ile modellenen aşağıdaki işlemlere karşılık gelen matematik cümlesini yazınız demiş. Hemen yazalım. Çocuklar bakın. Şu şekilde bir dikdörtgen verip sarıya boyamış, buna x demiş. Beyaza boyamış, eksi x demiş. Böyle bir kare vermiş, bir demiş. Bir tane de beyaz kare vermiş, eksi bir demiş. Bunları kullanacağız. Demek ki diyorum, şuraya bakıyorum. Burada iki tane sarıdan var. Demek ki burada iki tane x var. İki tane de beyazdan var. Demek ki üç, pardon, üç tane de beyazdan var. üç tane eksi bir. Nedir? E, eksi üçtür. Tamam, burayı bulduk. iki x eksi üç. Sonra buraya geliyorum.
Buraya baktığımda bir tane x'ten var. İki tane de birden var. O zaman x artı nedir? ikidir. Sonra işleme bakıyoruz. üç tane x'ten var, üç x. Bir tane de eksi birden var. üç x eksi bir. Burada nasıl bir işlem yapılmış? Arada ne var? Artı var değil mi? İkisini toplamışız biz aslında. O zaman şöyle güzelce yazacak olursak iki x eksi üç artı x artı iki eşittir üç x eksi bir diyebilir miyiz? Bu karalarla, karalar, karalarla gösterilen modellememize. Evet çocuklar, cebir karalarıyla bize gösterilen modeli de bu şekilde ifade edebildik. Hatta isterseniz sağlamasını yapalım, doğru yaptık mı diye. iki x'e x'i topluyorum, üç x eksi iki ile, pardon eksi üç ile artı ikiyi topluyorum, eksi bir, üç x eksi bir, üç x eksi bir. İşte burada. Demek ki doğru yapmışız. Bir tane daha yapalım bakalım doğru yapabilecek miyiz? Evet, yine x'lerimizi, eksi x'lerimizi, bir ve eksi birlerimizi vermiş. Hemen buraya bakıyorum. dört tane x var. Bir tane eksi bir var. dört x eksi bir. Buraya bakıyorum. Ne var burada? beş tane eksi x var. Demek ki eksi beş x. Sonra buraya bakıyorum. beş tane de eksi bir. Demek ki eksi beş. Ve cevaba bakıyorum çocuklar. Cevaba bakıyorum. Bir tane ne var? Eksi x. altı tane eksi bir. Eksi altı. Şimdi aradaki işlem ne, ne olmuş? Artı. Bu ikisini ne yapmışım? Toplamışım. Ve sonucunda ne gelmiş? Eksi x eksi altı. İşlemimizi tekrardan yazalım. Şöyle güzel bir şekilde. dört x eksi bir ile neyi toplamışız? Eksi beş x eksi beşi toplamışız. Ve sonucunda eksi x eksi altı bulmuşuz cevabını. Hadi gelin sağlamasını yapalım. dört x ile eksi beş x'e topluyorum. Eksi x eksi bir ile eksi beşi topluyorum. Eksi altı. Hmm, tam da bulduğum gibi. Eksi x eksi altı eksi x eksi altı. İşte bu kadar. Ve dersimizin sonuna geldik sevgili öğrencilerim. İnşallah sizler için verimli ve güzel bir ders olmuştur. Bildiğiniz gibi birkaç hafta sonra yazılarınız başlayacak. Yazılar için hem buradan YouTube üzerinden ücretsiz canlı derslerimiz olacak, hem de Zoom üzerinden daha küçük gruplarla ücretli bir şekilde yaptığımız derslerimiz oluyor. O dersler hakkında bilgi almak isterseniz sevimli matematik nokta com sitemize göz atabilirsiniz. Ben tavsiye ederim. Hepinizi orada da görmek isterim. Evet canlarım, sonraki derslerimize görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.